Çok uzaklarda Alice adında bir kız çimenlere uzanmış kitap okuyormuş. Alice, "Geç kaldım" sesiyle başını kaldırmış. O da ne? Papyonlu bir tavşan telaşlı adımlarla önünden geçmiş. Hop diye bir deliğe girmiş. Alice de merakla tavşanı takip edip deliğe atlamış. Düşmüş, düşmüş ve pat diye bir zemine çarpmış. Burası garip eşyaların ve minik bir kapının olduğu bir odaymış. Alice üzerinde "Beni ye" yazan bir kek görmüş. Kekten bir ısırık almış ve bir anda küçülüvermiş. Şaşkınlıkla minik kapıdan geçmiş, kapının ardında muhteşem bir bahçe varmış. Alice bahçeye çıkınca yine telaşlı tavşanı görmüş. Tavşanı takip ederek bir kulübeye girmiş. Kulübede bulduğu bir mantarı ısırmış. Isırır ısırmaz da dev gibi olmuş. Kulübeden çıkabilmek için tavşandan yardım istemiş. Tavşan Alice'in ağzına başka bir mantar verip hızla oradan uzaklaşmış. Alice ikinci mantarı ısırdığında tekrar küçülüp eski haline dönmüş. Yoluna devam ederken bir tırtıl görmüş. Tırtıla telaşlı tavşanı sormuş. Tırtıl, tavşanın çay davetine gittiğini, acele ederse onun da çaya yetişebileceğini söylemiş. Alice heyecanla tırtılın gösterdiği yolda ilerlemiş. Yol ayrımında sürekli gülümseyen tuhaf bir kedi görmüş. Alice kediye çay davetine hangi yoldan gideceğini sormuş. Kedi gülümseyerek "Nereden gidersen git çaya ulaşacaksın zaten" demiş. Sözleri biter bitmez gülümsemesini geride bırakıp ortadan kaybolmuş. Alice, "Ne kadar tuhaf hayvanlar bunlar" diye mırıldanarak yoluna devam etmiş. Epey yol yürüdükten sonra davete ulaşmış. Telaşlı tavşan, şapkacı ve uykucuyla birlikte büyük bir masada çay içiyormuş. Alice boş bir sandalyeye oturmuş. Tavşan, "Geç kalıyoruz, acele et" diyerek Alice'e bir fincan çay ikram etmiş. Bunu duyunca Alice, "Nereye geç kalıyoruz?" diye sormuş ama cevap alamamış. Bunun yerine şapkacı kıkırdayarak "Kara bir karga ile mavi bir dalganın nesi birbirine benzer?" demiş.
Alice bilmeceyi cevaplayamayınca şapkacı onu masadan kaldırmış. Alice kızgınlıkla çayını bırakmış, "Niye bu kadar kaba ve tuhafsınız ki?" diyerek ormana doğru ilerlemiş. Bu ormandaki bütün yollar kraliçenin sarayına çıkıyormuş. Alice de çok geçmeden sarayın bahçesine ulaşmış. Kart kostümü giymiş askerler bahçedeki gülleri kırmızıya boyuyormuş. Alice niye boyadıklarını sorunca askerlerden biri korkuyla "Kraliçe kırmızı güller istedi ama biz beyaz güller diktik. Kraliçe bunları görürse bizi cezalandırır" demiş. Tam bu sırada güllerin yanından telaşlı tavşan çıkıvermiş. Borazanını çalıp "Kraliçe geliyor, kriket şenliği başlasın" diye bir duyuru yapmış. Ortalık bir anda hareketlenmiş. Askerler takla atmaya, kirpiler yuvarlanmaya, flamingolar sekmeye başlamış. Çok geçmeden kraliçe görünmüş. Alice'le tanışıp onu kriket oyununa davet etmiş. Bu oyunda sopa yerine flamingolar, top yerine kirpiler kullanılıyormuş. Alice flamingolarla kirpilere vurmak istememiş. Oyunu bırakınca askerler Alice'i yakalayıvermiş. O anda bir mahkeme kurulmuş. Herkes onu suçluyormuş. Kraliçe mahkemenin sonunda tokmağını kürsüye vurmuş. Alice'in cezalandırılacağını söylemiş. Alice niye suçlu olduğunu bile bilmiyormuş. Askerlerin elinden kurtulmak için çırpınmaya başlamış. Bu sırada "Bırakın" diye mırıldanarak gözlerini açmış. Hala çimenlerin üzerinde olduğunu fark etmiş. Bütün bu macera sadece tuhaf bir rüyaymış. Alice gülümseyerek bahçedeki kırmızı güllere bakmış.